Herkes kendi işine odaklanmış durumda. Mutluluk psikolojisi de hakim. Geldiği günden beri evet belki futbol anlamında üstüne çok koymasa bile oradaki dokunuşlar en azından bu kısa periyotlamanın içerisinde inanılmaz derecede etki yaptı ve puanlara yansıdı. Avrupa'daki kazanılan maçın atmosferi derken her şey yoluna girdi. Bu anlamda evet Fenerbahçe'de bir mutluluk var. Tedesco'yu tebrik etmek lazım. Çünkü geldiğimiz günden beri eleştiriyoruz. Çünkü oynanması gereken oyun mantalitesini ya da bir el değmesini tam anlamıyla göstermemişti. Ama üstüne koya koya giden, en azından fizik kondisyon yönünden Mourinho'nun mesela Benfica'ya uygulattığı oyun anlayışıyla 4'te 0 yaptığı bir ortamda biz zaten görüyoruz ne olduğunu.
Evet.
Değil mi? Görüyorsunuzdur herhalde.
Şampiyonlar Ligi'nde vahim durumda Benfica.
Evet, yani o zaman da ne demek ki Fenerbahçe'nin o düştüğü antrenman yönündeki eksiklik ya da takım kurgusu, oyun sistemi gibi eksiklikler Tedesco yavaş yavaş onarmaya başlıyor. Yani aslında 3T prensibiyle, tespit, teşhis, tedavi prensibiyle yürüdüğü bir ortamda tabii ki bir anda sihirli değnek yoktur hocalarda.